Karşınızdayım. Bugün hem maden ocağı açacağız hem de maden yapacağız. Hadi videoya geçelim. Sıkmadan. Şimdi ben bir deneme dünyasında test yaptım. Hemen o testi göstereceğim aslında ve ben buraya onun aynısını yapacağım. Şimdi gelin bir test dünyasına gidelim. Şunu görmezden gelin. Böyle bir şey. Çatısı böyle. İçinde böyle tasarladım. Böyle güzel oldu. Öyle bakınca da güzel duruyor. Teşekkürler. Çatıda böyle bir tasarım yaptım. Bir dakika. Şuraya şunu koyup buraya da böyle koyarsam daha güzel olur. Böyle bir tasarım. Uygulayacaksanız içi de böyle gözüküyor. Şöyle hatta. Böyle gözüküyor. Şimdi ben bunun aynısının malzemelerini toplamaya geçeceğim. Atlı keseceğim. Ve ben bunun onun aynısını buraya yapacağım. Tam da 3 tane <laughs> varilim kalmış zaten. Ne? Özür dilerim. Burada ben video boyunca benim envanterim almamış. Kusura bakmayın bu yüzden. Ama onun dışında gitmeye gerek yok. Gelin dış tarafının craftını yapayım. Dar. Bir de gidelim bir yatalım. Şimdi bir arada iki boşluk kalacak, bir arada üç boşluk kalacak, bir ve buraya da koyduk. Ondan sonra şuraya kapatıyorum bu arayı. Sonra destek bloğu, toprak var mı burada? Pistek var, tamam. Destek bloğum olarak toprağı kullanacağım. Biraz yukarı çıktım. Bir dakika, şunu şuraya al. Buna 2 geldim.
Ondan sonra buna 3 4 gelelim. Ondan sonra kaç oldu? 1, 2. Buraya da 3 gelelim. Sonra buraya da 2 gelelim. Ve buraları kapatalım. Tamam, hepsini dışarı atmışım. Tamam, ben biraz meşe toplayalım. Video dışı zaten odun toplayacağım ben bol bol çünkü odun eksikliğimiz çok var. Şimdi şunları çevirelim. Sonra yarısını alalım. Ve buraya bir merdiven buraya koyuyorum. Böyle gideceğim. Bir daha gideceğim. Böyle koyacağım. Ve şuraya şundan koyup buraya da slab koyacağım. Buradan bir alçalacağım. Şuraya slab koyacağım. Buraya slab. Buraya merdiven koyacağım. Böyle yapacağım. Daha sonra şuradan böyle geleceğim. Bir alçalacağım. Böyle geleceğim. Buraya bundan kalan yerleri slab. Dış çerçeveyi çıkartıyoruz şu an. Ve Buraya da bundan koyuyorum. Ondan sonra tık tık yapıyorum. Ve böyle yapacağım. Böyle altları bir indirip altlarına böyle birleşmiş oluyor. Şuraya da yumuşatması için merdiven koyuyorum. Buradan şöyle buraya slab koyacağım. Buraya bundan, buraya da yanlış oldu. Böyle merdiven koyacağım. Hiç zor değil yapımı. Çatının, yani zaten sadece çatıdan oluşuyor. Zor. Hafif zor olan kısmı çatı sadece. Onun dışında kalan hiçbir yeri zor değil yapının. Buradaki merdivenle birleşiyor olmuyor. Oraya bundan koyalım o zaman. Ve bundan koyup buraya da bundan koyacağım. Ve şöyle yapacağım. Böyle gözüküyor ve şunu da kırıp buraya koyacağım. Buradan çıkacağım. Çatı böyle gözüküyor. Şimdi buraya bundan koyup buraya böyle koyacağım. Böyle. Böyle bitmiş olacak. Baltayı alıp birleştireyim bir dakika. Tamam. 3 tane fıçımı alayım. De şuradan 4 tane alıp bir crafting table yapayım. <clears throat> Crafting'i buraya koyacağım. Şimdilik orada maden fırını var ama benim demirim olmadığı için 2 tane fırın koyacağım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Lan ne getirdin? İyi değil. Böyle. Böyle koyarsak güzel gözükür. Ve bizde olmayan parçalar yerine de şuraya merdiven koyalım. Şunu alıp merdiven bir saatten o. Böyle yapalım. Böylece ikisi de açılabilir. Bir merdiven buraya koyup böyle yapıp böyle yaptığımızda da arka kapanmış olacak. Böyle gözükecek. Şimdi destekleri bir temizleyeyim ben.
Kısa bir maden, hani aç maden ocağı gibi duracak. Böyle yani bu video kısa bir maden ocağının yapımı. Yani nasıl yapılır böyle güzel bir yer. Onun şeyi. Arada full meşe olması lazım ama öyle de bir garip durdu. Evet, oldu böyle bence. Tamam. Bir de meşaleleri de şuralara atalım. Ben şimdi Optifine'ım olduğu için belli bir süre kazacağım. Daha yani eşyalarım kırılana kadar. Yukarıdaki arkadaşın iksir içme sesini duyduğum için geri dönüp uyumaya gidiyorum.
Arkadaşlar, burada kazmamı kontrol ediyorum. Yukarı çıkıp kazma yapıp geri geliyorum. Orayı kestim çünkü gereksiz uzatıyordu. O yüzden devam edebiliriz. Arkadaşlar, bu arada size burada bir şey söyleyeceğim. Burada çok kısa bir hani zaman ne denir? Maden yapıyorum. Ondan sonra arkadaş Valorant çağırıp Valorant'a geçtiğimiz için o maden yaptığım kısımların komple hepsini kestim. Haberiniz olsun. Elmastan değersizleri taş kazmayla alabilirim. Çünkü merhabalar tekrardan, ben Kaan. Neden böyle bir tekrar giriş yapıyorum? Çünkü bugün o videonun ilk başını izlediğinizden sonraki gün ve ben en son nerede kaldıysam oradayım. Arkadaş Valorant çağırdı da bir dakika, ben zordayım. Niye mob doğmuyor? <coughs> Arkadaş Valorant çağırdığı için Minecraft oynayamadım. Ve şimdi elmas seviyelerine indim. <clears throat> Te oradan nasıl algılayabilirsin beni ya? İyi ki bu görüş iskeletlerde değil. Yoksa bizi harbiden rahatsız edebilirler. Oh, demir var o yüzden. Gel gel.
Şurada da demir var, tamam. Şimdi şurada, yani bu ana amacım demir toplamak. Bunu yaparken de biraz sohbet edelim. Hani bu benim <laughs> 3. videom. Ve tam bilmiyorum, o yüzden tam yapamıyorum. Ama yakında inşallah arkadaşlarım <coughs> herhalde tam diamond seviyelerimde olmadığı için hala diamond çıkmıyor.
Evet, son demirlerimizi de topladık. Bir stack artı 26 tane var. Biraz daha ileri gidip kontrol edeceğim. Burada da demir var. Onları da alayım. Sonra gidelim. Tabii Game Rule Keep Inventory'nin faydalarını kullanarak gideceğiz. Öleceğiz. Ya da böylece ilk ya da ikinci ölümümüz falan olacak. Buradan demirleri toplaya toplaya döneceğim. O. Hemen yatalım, geceymiş. 40. Şimdi benim ilk önce bura bizim taş yerimiz olsun. Buraya taşların hepsini atayım. Bu kısım, yani bu ikili hayvanlardan çıkanlar olsun. Buraya madenler, buraya bitkiler. Tamam. Şuradan demirlerimizi pişirelim. Bir demir seti alalım. Buraya da kömürlerimizi atalım. Tamam. Ve bunu da ben içeri taşıyayım.
<clears throat> Bol tarafı da odun yapacağım. Ve burayı da alet edevat. Tamam. Şimdi şunu da şuraya attık mı tamam. Sıkıntı yok. Buradan pişen demirlerimizi alalım. Ve kendimize hızlıca bir set çekelim. Bunları da toplayayım. Tamam. Şurada bu var. Tamam. Ben bu arada bölüm arasında kesinlikle ağaç keserim. Sıkıntı etmeyin. Ondan sonra başka ne ihtiyacımız var? Bir tane kazmamı da yenileyim. Ha, yenileyemiyorum. Tamam. Bunları da şuraya atalım. Şunları da alet edevatları atalım. Ve bunları da camda burada durabilir. Ve biz burada bir kapanışımızı alalım. Şöyle baltamız kırılmıştı bir önceki şeyde. Şöyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu video buraya kadardı. Eğer böyle Minecraft Survival serimizin devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.